Lütfen metni üç defa dinleyin ve sorulara cevap verin. Bizim bir günümüz. Benim adım Gamze. Ben yirmi yaşındayım. bir metre yetmiş santim boyundayım. Kıvırcık, uzun, siyah saçlarım var. Ben kilolu değilim, zayıfım. Güzel bir kızım ve evlenmek istiyorum. Şaka yaptım. Şimdi üniversitede ekonomi okuyorum. Her sabah yedide kalkıyorum. Duş alıyorum, sonra iyi bir kahvaltı yapıyorum. Kahvaltıdan sonra evden çıkıyorum ve otobüse biniyorum. Benim derslerim saat dörtte bitiyor. Sonra bazen arkadaşlarla kafeye gidiyoruz. Ama genellikle eve gidiyorum. Biraz dinleniyorum. Müzik dinliyorum ve anneme yardım ediyorum. Sonra ders çalışıyorum. Akşam herkes eve geliyor. Saat sekizde akşam yemeği yiyoruz. Abim Gökhan da sabah erken kalkıyor ve okula gidiyor. O üniversitede mimarlık okuyor. Gökhan bazen eve geç geliyor çünkü arkadaşlarıyla sinemaya veya kafeye gidiyor. Bazen erken geliyor. O zaman ben ve o beraber kafeye gidiyoruz. Bizim çok iyi arkadaşlarımız var. Onlarla kafede eğleniyoruz, sohbet ediyoruz, dans ediyoruz, gülüyoruz. Babam küçük amcamla beraber çalışıyor. Onların bir tekstil firması var. Babam sabah çok erken kalkmıyor. Amcam her sabah erken kalkıyor, namaz kılıyor ve firmaya erken gidiyor. Babam saat sekiz buçukta kahvaltı yapıyor ve işe gidiyor. Ama bazı akşamlar çok geç geliyor. Onun işi bazen on birde bitiyor. Annem ev hanımı. O evde çok çalışıyor. Evde her şeyi o yapıyor. Yemek pişiriyor, evi temizliyor, ütü yapıyor. Ben anneme yardım ediyorum. Abim de bazen yardım ediyor. Ama o ev işlerinden nefret ediyor. Annem çok güler yüzlü. Ben annemi çok seviyorum. Biz annemle arkadaş gibiyiz. Bazen beraber pazara gidiyoruz, küçük şeyler alıyoruz. Biraz dedikodu yapıyoruz ve çok gülüyoruz. Annem ve babam bazı akşamlar restorana gidiyorlar. Yemek yiyorlar ve biraz bir şeyler içiyorlar. Eve çok mutlu dönüyorlar. Biz her pazar sabahı beraber kahvaltı yapıyoruz.
Bizim bir günümüz. Benim adım Gamze. Ben yirmi yaşındayım. bir metre yetmiş santim boyundayım. Kıvırcık, uzun, siyah saçlarım var. Ben kilolu değilim, zayıfım. Güzel bir kızım ve evlenmek istiyorum. Şaka yaptım. Şimdi üniversitede ekonomi okuyorum. Her sabah yedide kalkıyorum. Duş alıyorum, sonra iyi bir kahvaltı yapıyorum. Kahvaltıdan sonra evden çıkıyorum ve otobüse biniyorum. Benim derslerim saat dörtte bitiyor. Sonra bazen arkadaşlarla kafeye gidiyoruz. Ama genellikle eve gidiyorum. Biraz dinleniyorum. Müzik dinliyorum ve anneme yardım ediyorum. Sonra ders çalışıyorum. Akşam herkes eve geliyor. Saat sekizde akşam yemeği yiyoruz. Abim Gökhan da sabah erken kalkıyor ve okula gidiyor. O üniversitede mimarlık okuyor. Gökhan bazen eve geç geliyor çünkü arkadaşlarıyla sinemaya veya kafeye gidiyor. Bazen erken geliyor. O zaman ben ve o beraber kafeye gidiyoruz. Bizim çok iyi arkadaşlarımız var. Onlarla kafede eğleniyoruz, sohbet ediyoruz, dans ediyoruz, gülüyoruz. Babam küçük amcamla beraber çalışıyor. Onların bir tekstil firması var. Babam sabah çok erken kalkmıyor. Amcam her sabah erken kalkıyor, namaz kılıyor ve firmaya erken gidiyor. Babam saat sekiz buçukta kahvaltı yapıyor ve işe gidiyor. Ama bazı akşamlar çok geç geliyor. Onun işi bazen on birde bitiyor. Annem ev hanımı. O evde çok çalışıyor. Evde her şeyi o yapıyor. Yemek pişiriyor, evi temizliyor, ütü yapıyor. Ben anneme yardım ediyorum. Abim de bazen yardım ediyor. Ama o ev işlerinden nefret ediyor. Annem çok güler yüzlü. Ben annemi çok seviyorum. Biz annemle arkadaş gibiyiz. Bazen beraber pazara gidiyoruz, küçük şeyler alıyoruz. Biraz dedikodu yapıyoruz ve çok gülüyoruz. Annem ve babam bazı akşamlar restorana gidiyorlar. Yemek yiyorlar ve biraz bir şeyler içiyorlar. Eve çok mutlu dönüyorlar. Biz her pazar sabahı beraber kahvaltı yapıyoruz. Benim adım Gamze. Ben yirmi yaşındayım. bir metre yetmiş santim boyundayım. Kıvırcık, uzun, siyah saçlarım var. Ben kilolu değilim, zayıfım. Güzel bir kızım ve evlenmek istiyorum.
Şaka yaptım. Şimdi üniversitede ekonomi okuyorum. Her sabah yedide kalkıyorum, duş alıyorum, sonra iyi bir kahvaltı yapıyorum. Kahvaltıdan sonra evden çıkıyorum ve otobüse biniyorum. Benim derslerim dörtte bitiyor. Sonra bazen arkadaşlarla kafeye gidiyoruz. Ama genellikle eve gidiyorum. Biraz dinleniyorum, müzik dinliyorum ve anneme yardım ediyorum. Sonra ders çalışıyorum. Akşam herkes eve geliyor. Saat sekizde akşam yemeği yiyoruz. Abim Gökhan da sabah erken kalkıyor ve okula gidiyor. O üniversitede mimarlık okuyor. Bazen eve geç geliyor çünkü arkadaşlarıyla sinemaya veya kafeye gidiyor. Bazen erken geliyor. O zaman ben ve o beraber kafeye gidiyoruz. Bizim çok iyi arkadaşlarımız var. Onlarla kafede eğleniyoruz, sohbet ediyoruz ve dans ediyoruz, gülüyoruz. Babam küçük amcamla beraber çalışıyor. Onların bir tekstil firması var. Babam sabah çok erken kalkmıyor. Amcam her sabah erken kalkıyor, namaz kılıyor ve firmaya erken gidiyor. Babam saat sekiz buçukta kahvaltı yapıyor ve işe gidiyor. Ama bazı akşamlar çok geç geliyor. Onun işi bazen on birde bitiyor. Annem ev hanımı. O evde çok çalışıyor. Evde her şeyi o yapıyor. Yemek pişiriyor, evi temizliyor, ütü yapıyor. Ben anneme yardım ediyorum. Abim de bazen yardım ediyor. Ama o ev işlerinden nefret ediyor. Annem çok güler yüzlü. Ben annemi çok seviyorum. Biz annemle arkadaş gibiyiz. Bazen beraber pazara gidiyoruz. Küçük şeyler alıyoruz. Biraz dedikodu yapıyoruz ve çok gülüyoruz. Annem ve babam bazı akşamlar restorana gidiyorlar, yemek yiyorlar ve bir şeyler içiyorlar. Eve çok mutlu dönüyorlar. Biz her pazar sabahı beraber kahvaltı yapıyoruz.